Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Big Sis modunu oynuyor olacağız. Yani abla modunu oynuyor olacağız. Hazır abi modunu oynamışken yakın zaman içerisinde dedim ki ben de gidip bir de abla modunu da oynayayım da aradan çıksın. En azından hep beraber e, her iki modun arasındaki en azından farkı da birazcık görmüş oluruz. Hani en azından ilgili.
Hmm? Oh my god, it's you! I miss you so much, little bro. How have you been? I haven't seen you in so long. Sorry, I didn't mean to make you pass out. Whoops. Any way I can make it up to you? Rap battle? Now that's what I'm talking about.
Enteresan.
Three, two, one,
Direkt sadece cutscene üzerine gitmişler ve seslendirme üzerine gitmişler. Altyazıya uğraşmamışlar. Enteresan geldi. Diğerlerinde çoğu zaman hani küçük e, baloncuklar şeklinde konuşturuyorlar bildiğiniz üzere. Bakalım nasıl bir mod olacak. Şarkıları da umarım güzeldir. Şimdi anlamadığım şey şu. Hepsini düzgün yaptım. Hani bad de yapmadım ama accuracy doksan sekiz nokta otuz dört oldu. Bunu neye göre hesaplıyorlar tam olarak onu tam hala çözemedim. Şu e, hani miss'e göre hesaplanmayıp bastığın türe göre hesaplayanlarda. Şu an hepsini mesela perfect yaptım neredeyse, yani tam zamanında bastım ama yine puan kırdı yani.
Ne kadar uzunmuş lan. Yani erken basarak kaçırdık, bir tane de arada bir yerlerde kaçırdıydım. İki tane combo break'im var, yüzde doksan bir accuracy güzel. Hmm, direkt baloncuk yerine bu sefer de e, karakterin çerçevesini gösterip de aşağı alt yazı koydukları bir şey tercih etmişler. Güzel olmuş ama keşke full cutscene gitseydi. Madem cutscene'le başladın hiçbir alt yazı çıkartmadan o şekilde gitmeye devam etseydi daha güzel olurdu.
Three, two, one, go!
Devam edelim bakalım. Ama şöyle söyleyeyim e, başlamadan, şu andaki kalitesiyle o Big Brother modunun kalitesi kadar şey değildi yani. Big Brother modu bence çok çok daha iyiydi. Hani e, anlatım şekli ve işte şeylerle filan çok daha güzel, daha kaliteli gidiyordu.
Ben sevdim bu şarkıyı bu arada. Ben sevdim bu şarkıyı. Özellikle düet, düet kısımları çok güzeldi, çok tatlıydı yani. Birincisi çok yavaştı, sıkılmaya başlamıştım ama ikinci birazcık daha tatlıydı. Hatta bayağı tatlıydı. Bayağı hoşuma gitti.
Three, two, one, go!
Bu arada müzik olarak çok sevdim. Hani oynayış olarak çok tatsızdı ama böyle müzik olarak harbiden böyle güzel. Sanki böyle bir e, nasıl diyeyim, böyle bir oyunun arkasına koyup böyle yani oyunun arka e, tema müziği olacakmış gibi böyle bir havası var yani şarkının. O yönden sevdim. E, Big Sister modu da buraya kadardı diyorum. E, umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Ya şöyle söyleyeyim, çok popüler modları, e, herkesin çektiği modları çekmek yerine böyle daha ender rastlanan modları çekmeyi tercih ediyorum. Çünkü hani böyle saklanan potansiyel olabilir bazı modların içerisinde hoşunuza gidebilecek. Ee, tabii ki de popüler modları da çekiyoruz ama mesela diyelim ki bazı aşırı popüler modlar var. Bob mod falan gibi veya işte e, Shaggy mod gibi. Onlar sadece zorluğuyla ünlü olup hani bana ekstra bir şey, ne bileyim, çok fazla şey katmayan, böyle nasıl diyeyim, zevki, zevk alamadığım modlar. Böyle modları oynamayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi saklanmış bir potansiyel olabilir içerisinde veya benzeri durumlardan dolayı yeni şeyler denemek, yeni şeyler göstermek, yeni şeyleri çevirmek istiyorum size.
Umarım siz de bu şekilde olanlardan e, benim gibi haz alıyorsunuzdur diyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.